Herkese yepyeni bir Astroneer bölümünden selamlar arkadaşlar. Bölüm arasında yine çalışmaların ardından devam ediyoruz. Depoları iyice düzene soktuk. Birazcık malzeme topladık. Azıcık topladık. Büyük mekik bastık. Baktık iki tane titanyum alaşımımız var. Baktık basabiliyoruz. Neden basmayalım dedik, değil mi? Böylece daha iyi malzeme getiririz dedik. Ardından dediğim gibi işte depoları yaptık. Ben bu araştırmayı da başlatıyorum. Ardından arkadaşlar dedik ki toprakla malzeme kasalım. Traktöre matkap bastım. Nasıl çalışıyor bu?
V.
M.
V V.
R.
Hmm.
Ha, V. Ha, bunun önü V ile çalışıyor. Tamam. Önüne şey jeneratör koyunca da V ile çalıştırıyordu çünkü. Şimdi arkadaşlar bununla toprak kazıp gördüğünüz gibi arkaya toprak depoları ekledik. Peki ben bunu nasıl dikleyeceğim?
Yukarıya bakacaksın biraz.
Benim baktığım yöne mi gidiyor?
Evet. Hı hı.
Tamam.
Aynen.
Tamamdır. Arkadaşlar böyle toprak depolayacağız arkadaki depolara. Şu an hangisine doluyor? Doluyor mu galiba bilmiyorum ama. Kontrol edelim mi arkadaşlar? Doluyor mu? Durum bir yirmi dört. Bu da sıfır yirmi dört. Sanırım doluyor. Neyse dediğim gibi böyle toprak toplayacağız. Ardından toprak sentrifüjünde, kentrifüjünde aynen. Malzeme çevireceğiz bunları. Şu anda bize bolca neydi? Bileşik ve kuvars lazım. Madem kuvars bulamıyoruz dedik, değil mi? Neyse arasak buluruz da. Getirmek sıkıntı oluyor.
Ya varsa zaten şey yaparız ya.
Getirmek sıkıntı oluyor ya.
Hurdayla hallederiz onu. Ben enerji kısmını düzenleyeceğim bu arada. Enerji kısmı çok dağınık çünkü.
Film yapsak ya. Lityum lazım ama. Ne yapsak düzelir acaba?
Olmadı lityum toplamaya da gideriz.
Buradan çek lityum.
Lan hurda mı var?
Yap işte.
Yapacağım zaten. Şurayı bir düzene sokayım.
Mağara galiba. Şöyle biraz yok. Mağaraya düşersem geçmiş olsun değil mi?
Yukarıya bakarak çıkarsın ya gene. Çevirebiliyorsun da şeyi.
yedi yirmi dört oldu. yirmi dörtte yedi oldu. Ederim ya. Toprak bayağı az geliyor bu arada. Ama yedi birin toprağı on iki at ne on ikisi? elli tane bileşik verir bence, değil mi? Çünkü bizdeki bir birimse mantıken bir tüp bir birim olması lazım değil mi?
Hı hı.
Şu an rahat elli tane verir ya. Çünkü bir tane tüpe sekiz tane falan veriyor. sekiz çarpı yedi yaptığın zaman elli altı oluyor hatta, değil mi? Aynen.
Evet, bayağı karlı arkadaşlar bu toprak. Desolo'yu komple yok etmemiz yok mu? <laughs> Ben yapar mıyım?
Yaparsın da yapma, boş ver.
Neden?
Boş ver.
Neden?
Belli bir sınırı vardır onun bence.
Bence yoktur.
Bence vardır.
Bence yoktur.
Bir uzay şeyini yok edemez. Gezegeni yok edemezsin bence. Yok.
Gezegeni yok edemezsin zaten. Merkezi kalır sadece işte. Toprakları yok edebilirsin ama bence. Aşağı doğru sonsuza kadar düşersin. En son merkeze düşersin noktaya. Orada ya ölürsün ya da yer çekiminden ya alırsın oyunu. Bu arada arkadaşlar bu kadar toprak yetebilir ya. Ben toplayayım mı toplamışken? Sola dönmek için A'ya basmam <laughs> lazım da. Gidiyorum sola bakıyorum nokta. Burada reçineler var. Reçineleri es geçmek istiyorum. Kaldır aşağı indir. Of, kayayı da patlattık. Burada amonyum var galiba. Az bir şey yukarı kaldı. Öndeki daire envanterimi mi gösteriyor benim? Toplam envanterimi gösteriyor sanırsam. Organikleri de alalım. Organik de lazım bu arada arkadaşlar, bol bol. Burada zincir var. Ne alaka bilmem. Kesin benim eserim bu arada. Çaktırma. Zincirleri bulduğum her yerde atıyorum.
Şey yapacağım. Orta jeneratör. Alüminyumla tungsten istiyor.
Bu jeneratör ne yakıyor?
dokuz karbon.
Oha.
dokuz B enerji üretiyor.
Karbon. Karbon deme.
Hı hı.
Yapma yanarız. Adam Meki ne yapmış ya? Adam Meki'yi mağaraya tıkmış ya.
Mağaraya tıkmadım ki, devrildi.
<laughs>
Kenara koymuş. Şuraya koydum onu bak. Tam şuraya koydum. Oradan gitti, kaydı kaydı düştü.
Kardeş bunu toprak santrifüjünün yanına koyunca otomatik alıyor herhalde. Değil mi?
Kanka illa bir şey olması lazım. Bekle.
Almıyor mu böyle?
Bundan olması lazım şimdi.
Otomatik mi alıyor?
Hı hı. Alıyor bu. Bu bizdeki şey küçük olan var ya. Onu buna taktığın zaman otomatik olarak alıyor.
Aldım onu ya. Şimdi kuvars bastım ilk başta bir. Bileşik zaten yirmi bir tane oldu. Bu arada arkadaşlar o dik depodan, dik platformdan yapmayacağız. Şey oluyor. Ne geziyor bende ya. Ne oluyor? Ben şöyle çok dik duruyor yani mide bulandırıcı oluyor. Bunların bir büyüğünü yapacağız. Daha yeni mi açıldı lan?
Çinko'yu bir atar mı? Ardından ne yap biliyor musun bana? Şu camları ver oyun. Bana plastiği ver. Karbon. Karbon olması lazım. Bundan bileşik alayım.
Şu enerji şeylerini buraya koydum. Ufak tefekleri buraya koyarsın geldiği zaman.
Bir dakika, ay, ayağıma kramp girdi. Şimdi bana organik ver oyun. Topraktan organik alabiliyoruz mu?
Evet.
Burada organik basalım.
Dur. Alabiliyor musun onu atlamayayım bir dakika dur. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Alabiliyorsun, bassın.
Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ha, alabiliyorsun sekiz tane.
Bas. Bas bas. Camları da şöyle taşıyalım. Aynen, ver şunu ya direkt. <laughs> Adam platformu söktü. Allah ses patlattı.
Al.
Ne gerek yok. Bas, al, koydum orada. Ee, hidrojen değil. Silikon değil. Silikon bu arada içine kuvars metan gazı istiyormuş ortaya. Kolay değilmiş. Metan kolaydır da nerede çıkıyor acaba? Plastik basar mısın? Teşekkürler. Şu platformları da şuraya götür, depolamaları. Ardından arkadaşlar şunu böyle at. Silikon bende kalacak. Ee, karbonu ver. Ardından orta kaynak tenekesi bas. Şu çelikli şeyi alaşımı arkaya koydum. Böyle olsun, kaybetme.
Burayı da buraya koy. Doldursun. Bunu da kitle.
Bu organiklerin hepsini pişiriyorum. Bir tur daha organik basayım mı? Bastım valla sekiz tane daha.
Okay.
Sen de otomatik şey bas sürekli. Plastik bas. Oradan da arkadaşlar depo basacağız full. Ee, sırayla gidelim ya. Bu arada cam biraz fazla oldu. Şunları atalım. Şu kuvars değil mi? Aynen. Camın yanı kuvars. Kuvarsın yanı cam pardon. Laterit, ardından alüminyum, malakit, şey, bakır, hematit, demir. Kitle. Depoyu al şuradan. Buna da tungsten atalım arkadaşlar. Tungsten şu an harf tam bir şekilde yok ama hallederiz onu da.
Reçine de bas ha.
Yok mu reçine? Basarız.
Bitti bak, ikinci depo boş şu an.
Bunu da at. Şuradan silikon ver.
Al kanka.
Karbon ver. Ben basacağım.
Buradan cam alalım arkadaşlar. Bir tane daha bas.
Alüminyumumuz var mı?
Var. Ben karbonları buraya at. Bileşik lazım buraya. Reçine bas dedim değil mi sen? Bu sekiz tane daha organik pişireyim ben. Pişireyim. Madem orta jeneratör yapacağız.
Pişir. Orta jeneratöre geçelim. Kurtulalım şu enerji sıkıntısından birazcık da olsa.
Reçine bas. Bu depoyu ver.
Alüminyumla tungsten diyor.
Şimdi buraya da arkadaşlar çinkolar atmak istiyorum. Çinkonun ham maddesini de getirir atarım buraya daha sonra. Tıkladım mı olmaz herhalde.
Lan.
Tamam. Bu karbonları ver. O ben niye kaçmaya başladım ya? Bileşik ver envanterimin yettiği kadarıyla. Bir tane daha. Oha. Tamam. Bileşikleri şuraya atalım. Bu plastikleri biraz biraz da olsa otomatik bassın. Plastiği de ver. Yani ikiye bir olduğu için her türlü yarı yarıya açılacak burası. Okey. Reçine bastım nokta.
Tamam.
Envanterime ver bunları. Buradan depoya atalım. Reçine bitmiş. Ya bunun dört yüzlük versiyonu varmış arkadaşlar. Ne yapacaksak artık bunda. Lans plastik ver. Plastik ver.
Tamam. Bir tane daha.
Kardeş insan bir cam pişirir ya. Senin ben var ya fırın. Oğlum sallan karbonu sıçacağım, cam pişir ya. Karbonlar şuraydı değil mi? Aynen. Karbonları depoya atıyorum. Burada ne kadar oldu? Onları bir kuvarsa çeviriyorum ben. Ne
Hı hı.
kadar var? dört tane.
Daha yapmaya devam ediyorum da.
Enerji etmiyor. Nerede takas platformu burada.
Buraya koy.
Bunun dört tanesini hepsini kuvarsa diyorum ya.
Hı hı.
sekiz tane.
Yapıştır gelsin ya. Ben zaten yapıyorum burada. Şu.
Yani bir sağlayabilsek kafa karışıklığı gidecek.
Hı. Ben enerjiyi bayağı bir düzelttim burada. Arka tarafta full enerji şeyler.
Tungsten'de bu da sfalerit.
Büyüklere de büyükleri şuna koydum kanka. Şuna.
O şeylerle alışıyorsun. Platformları. Depoları yani. Sen niye bana dayanıyorsun? Ha? Niye bana dayıyorsun kardeş? Ayıp değil mi?
Hı.
Ha?
Geldi kardeşim şeylerin.
Hani nereye gidiyorsun diyecektim. Dur. <laughs>
Hı.
Havada koptum. <laughs> Ya çok sinir bozucu.
Hı. Ben niye koşamıyorum?
Aa. Koşmuyorsundur. Çok mantıklı değil mi?
Ya ağır çekimde bir koştum da. Şimdi şu git. O niye orada hala?
Tamam. Şu anki platformlar doldu Oktay, depolar.
Anina.
Burada kil, seramik, organik, karbon, kuvars, cam, laterit, alüminyum, malakit, bakır, hematit, demir. Tamam. Buraya wolframit gelecek. Şuna titanit. Buraya da sfalerit gelecek arkadaşlar. Camı atabilirim. Silikon için yer yok maalesef. Silikonu yere atıyorum. Karbonları atabilirim. Az bir şey de organiğimiz olsun ya. Bir tur daha organik bassam olabilir aslında.
Bir tur da ben giderim olmadı toprak toplamaya.
Ne yapacaktım ben? Sfalerit toplayıp geleceğim arkadaşlar. iki dakika. Deponun yeri belli olsun maksat.
Evet.
Heh.
Alüminyum nereye koydun?
Demirli aynı. Sfalerit hemen şu ileride vardı zaten arkadaşlar. Camları topladığımız yerde. Şu sfalerit olması lazım. Bir dakika oğlum. Evet, o. Sfalerit olması lazım. Ha, belki ben oraya kundaklamıştım. O da olabilir. Ne var? Oha. Kuvars varmış burada. Laterit var. Aa.
Bassana mı? Ben bir çık gir yapsam mı ya? Oyun bende bug'a girdi.
Komple çık. Buldum. Nasıl?
Ana menüye çık.
İki üç video çekelim diyen sen değil miydin?
Yoruldum diyorum. Olmadı. Acıktım da. İlacımı da içmeyi unuttum zaten yine. beş tane kuvars varmış ya aşağıda Oktay. Burası arkadaşlar sfalerit olacak. Kinko'nun pişmemiş ham malzemesi. Bu zinciri de at. Ben gidiyorum tekrar sfalerit toplayacağım. Çünkü oradaki şeyleri getirdim. Sfalerit toplayamadım ben. Güzel mi bug'ları? Yok.
Öksürürken mikrofonu kapattım. <laughs> Açmayı unutmuşum.
Güzel mi?
Gibi. Bir ara şey oldu böyle bir hız, zaman hızla geçti böyle.
O da Wolframit galiba. Wolframit demişim. Sfalerit. Bak kuvars var. Toplayabildiğin kadar topla ya, dert değil. on bir tane daha alabilirim. Evet, bir envanter doğrultusunda sfalerit aldıktan sonra arkadaşlar depoya gidelim, dolduralım, ardından videonun sonuna gelelim. Bu bölümde güzel bir ufak depo düzeni. Byte'ları da alalım. Durmadan.
Öksürmedim ki.
Ne demek bitki
Karbonları ne yaptın?
depoda. Alertleri de atalım dediğim gibi, ardından videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler arkadaşlar. Sonraki o Astroneer bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.